Kaldığımız yerden devam ediyorum. Umarım güzel bir tatil dönemi geçiriyorsunuzdur. 4 günlük tatil. Video serileri devam ediyor. Tatil boyunca her gün yayınladığım bu videolarla FBA serimize hız kesmeden devam ediyoruz. Evet, dün nerede kalmıştık demeden önce ben şöyle genel bir toparlama yapacağım. Çok hızlı bir toparlama yapacağım. İlk defa izleyenler ve bir önceki bölümü izlemeyenler için. Yapacağımız şey aslında neydi? İlk olarak Magnet'ten, Helium 10 Magnet'ten anahtar kelimelerle ürün bulduk. Bulduğumuz ürünün aranma hacimlerini ekranda gördüğünüz gibi bir Word dokümanı üzerine yazdık ve daha sonra bu anahtar kelimeleri kullanarak çok mantıklı olmasa da yine de ürünü izah edebileceğimiz yapıda bir anahtar kelime yapısını kullanarak bir başlık oluşturduk. Kendimizce bir başlık oluşturduk. Ürünümüzü iyi tanıtan ve tüm özelliklerini yazdığımız ama en başlarında anahtar kelimelerin yer aldığı ürün başlığı oluşturduk. Daha sonra ürünümüzü Amazon'da listeledik. Bir süre geçti, belli bir zaman geçti. Yani listeledikten 3 gün, 4 gün ya da bir hafta geçti diyelim. Sonrasında otomatik reklam açtık ya da işte bu anahtar kelimeleri kullanarak manuel bir reklam açtık. Ve bu anahtar kelimelerde indekslenmeye çalıştık. Yani indekslenmek neydi? Amazon içerisinde ürünümüzün o kelimelerde görünür hale gelmesini sağladık. Kaçıncı sırada olduğunun çok bir önemi yok. Yeter ki görünür hale gelsin. Acaba görünüyor mu benim anahtar kelimelerim bu ürünümle ilişkilendirildi mi diye merak ediyorsak da yine Helium 10'in Index Checker bölümüne geldik. ASIN numaramızı ve keywordlerimizi yazıp burada Check Keywords dediğimiz zaman ekranda anahtar kelimelerimizin listelenip listelenmediğini teyit etmiş olduk. Buraya kadar her şeyimizi hallettik. Daha sonra geldik helium10.com gems, GEMS ekranda yazan adres. Buraya girdik. Ürünümüzün markasını, anahtar kelimemizi yazıp bir süper URL oluşturduk. Tabii ki bu süper URL çalışıyor mu çalışmıyor mu diye teyit etmek amacıyla şu butona bastık ve Amazon'un açılan sayfasında ürünümüz gözüküyor mu gözükmüyor mu teyit ettik. Gözüküyor olması önemli. Gözükmüyorsa demek ki indeks almamışız demektir. Biraz daha reklam vermemiz, biraz daha zaman geçirmemiz gerekiyor. Farz ediyorum indeksimizi aldık. Süper URL'miz de elimizde ve şimdi sıra geldi ürünümüzü giveaway yapmaya, yani dağıtmaya, bedava dağıtmaya. Şimdi giveaway mantığını ben geçmiş videolarda çok detaylı anlattım. O yüzden burada çok detaylı girmeyeceğim. Çok kaba olarak şöyle söyleyeyim. Bir anahtar kelimede eğer siz Amazon'da daha yukarıya çıkmak istiyorsanız o anahtar kelimede satış yapmanız gerekiyor. Yeni bir liste nasıl satış yapacak? Reklam vermek gerekiyor. Yüksek maliyet. Ne yapıyoruz? Biz de arkadaşımıza, eşimize, dostumuza, yani satış yaptığımız ülkede yaşayan birisine ürün aldırabiliyoruz. Ha, bunun riskleri var mı? Var. Çünkü arkadaşlarımıza aldırdığımız zaman Amazon bunu çok kolay tespit edebiliyor. O yüzden yakın arkadaşlarımıza ürün satın aldırmaktan uzak durmamız gerekiyor. Hele ki yorum yapmaları çok büyük tehlike. O yüzden bu gibi durumlardan, bu gibi manipülasyonlardan uzak durmak gerekiyor. Bunun yerine bu işi profesyonellere bırakmak, bu işi zaten yapan sistemlere bırakmak gerekiyor.
Bizim mesela kendi giveaway sistemimiz var. Kendi giveaway gruplarımız var. Biz tabii bunu sadece kurumsal müşterilerimize kullanıyoruz. Dışarıya açmıyoruz. Dışarıya bunu yayınlamıyoruz. Dışarıya açık olan, herkesin kullanabildiği sistemlerden bahsedeceğim o yüzden ben size bugün. Şimdi seller.tools. Bunu başka videolarda da bahsettim. Bilenler biliyor, bilmeyenler eski videolarımdan giveaway ile alakalı bu Seller Tools videomu izlesinler. O yüzden burada çok fazla Seller Tools'tan bahsetmeyeceğim. Yani içerik tekrarı olmasın ve zamandan tasarruf olsun diye. Seller Tools'a geldiğiniz zaman burada size kupon kodu dağıtma ya da rebate dediğimiz bedava ürün dağıtma yöntemlerinden bahsediyor, sistemlerinden bahsediyor. Buradaki rebate'e girdiğiniz zaman zaten Seller Tools sizi yönlendiriyor. Siz burada ne yapıyorsunuz? Sözleşmelerini onaylıyorsunuz. Sonraki sayfada işte bir isim veriyorsunuz. Mesela ben test test 2 diyeyim. Ne zaman başlayacak? İşte 1 Ocak 2021'de başlayacak. İşte yaklaşık 8 gün sürecek diyoruz. Ben giveaway'lerimi genelde 10 gün yaparım. 10 gün ideal bir süredir. Gerçekten ölçümleme için de, performans ölçümlemesi için de güzel bir süredir. 10 gün dedik. Next dediğimiz zaman bizden ASIN numaramızı isteyecek ya da ürünümüzü bulmamızı isteyecek. Bizim ürünümüz neyse, ben mesela şimdi başka bir hesaptan gösteririm ama şu an göstermeme gerek yok. Mantık şu. Ben burada ürünümü, ASIN numarasını ya da ismini yazıyorum ve ürünümü buluyorum. Yani Amazon satıcı hesabıma entegre etmiş olmam gerekiyor tabii ki burada Seller Tools'u. Buradaki ayarlar bölümünden Seller Tools'u hesabınızı, Amazon hesabınıza ilişkilendiriyorsunuz. Daha sonra buradan ürününüzü seçiyorsunuz. Sonraki adımda sizden bir URL, anahtar kelime istiyor. Anahtar kelimenizi veriyorsunuz. Sonrasında da işte günde kaç tane dağıtacağınızı, hangi gün kaç adet vereceğinizi size soruyor. Bunları söylüyorsunuz ki burası çok kritik. Günde kaç adet dağıtacağınız, onu bu videoda anlatacağım. Sonrasında da artık ödemenizi yaptıktan sonra Seller Tools sizin için bu ürünleri bedava dağıtmaya başlıyor insanlara ve siz de o anahtar kelimede yukarıya çıkıyorsunuz. Peki ben anahtar kelimede, yani şu Microphone for Kids with Stand kelimesinde 10 günde nasıl bir giveaway planı yapmalıyım ki tepeye çıkmalıyım? Şimdi burada sistemler aslında tamamen, yani Helium 10'in sistemleri mesela size diyor ki bu anahtar kelime için 10 gün, yani 8 günde işte 70 tane ürün dağıt diyor size. Ama sizin 8 günde 70 tane ürün dağıtmanıza gerek yok. Ya da şu anahtar kelime için 500 tane ürün dağıt diyor size. Yine 500 tane ürün dağıtmanıza gerek yok. Buradaki işin mantığı şu, yani sistemin mantığı şu, öyle söyleyeyim ki bu denenmiş bir yöntemdir ve biz bunu uzun zamandır deniyoruz. Uzun zamandır birçok anahtar kelimede test ediyoruz. Düşük rekabetli kelimeler için sizin 10 günde ortalama 30 tane ürün dağıtmanız yetiyor. Hangi anahtar kelime olursa olsun, yeter ki düşük rekabet olsun. 30 ne demek? Günde 3 tane demek değil mi? Yani 10 gün demiştim ben, 3. Ama tutup da siz buraya günde 3, 3, 3, 3 yazmıyorsunuz. Şimdi ne yapacaksınız?
Bir plan yapacaksınız. Mesela birinci gün bir tane, ikinci gün bir tane, ikinci gün 2, üçüncü gün 3, dördüncü gün 4, sonra bir daha 4 olabilir, bir daha 4 olabilir, 5. Yani burada önemli olan şey şu. Her gün, yani diğer gün, yani bir önceki gündeki dağıttığınız ürün bir sonraki gündeki dağıttığınız ürün sayısıyla eşit olabilir. Ama bir süre sonra, yani en fazla 3 tekrardan sonra, mesela ben üst üste 3 gün 4 tane ürün dağıttıktan sonra diğer gün bu rakamdan daha yüksek ürün dağıtmam gerekiyor. Yani şöyle bir çizelge hayal edin karşınızda. Bu çizelge en dipte yukarı çıktı. Yani satış grafiğinden bahsediyorum. Sonra düz gitti. Niye düz gidiyor? Çünkü bir önceki günde aynı ürünü dağıtıyorsunuz. Sonra daha fazla ürün dağıttınız. 6 oldu, çizelge çıktı. 7 tane dağıttınız. Çizelge yukarı çıktı grafik. Daha sonra yine 7 7 dağıttınız. Düz gitti. Yani buradaki bu düz gitmeler, yani şu aradaki 1 1 2 3 4 4 5 5 6 7 8 8. Yani buradaki tekrar eden arka arkaya aynı adette ürün dağıtımları bir basamak oluşturuyor. Bu oluşturulan basamak, yani ritmik bir şekilde artıştan bahsediyorum. Totalde buradaki sayıların toplamı, 10 günlük sayıların toplamı 30 olmak zorunda. Yani zorunda derken 30 olsa iyi olur diyelim. Çünkü yanlış yönlendirmeyeyim burada sizi. Bazı anahtar kelimeler, bazı ana kategorilerde daha fazla dağıtmak gerekebiliyor. Bunu da siz aslında denedikçe deneye deneye elde edeceksiniz. Dolayısıyla benim taktiğim bu. Yani birinci gün bir tane dağıtıyorsam öbürsü günde yine bir tane verebilirim. Ama üçüncü gün tekrar bir tane vermeyeyim. İki vereyim. Dördüncü gün de 2 vereyim. Okey. Ama beşinci gün 3 vereyim. Sonra 4 vereyim. Yani hep de aynı olmasın. Yani şöyle olmasın. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Yani hep böyle aynı bir ritmik de olmasın. Yani ritim arada bir bozulsun. Düşmesin ama ya düz olsun ya çıksın ritim. Yani şöyle 1, 1, 2, tam buraya bir 3 yap mesela. Burası 3 olsun. Burayı 4 yap. Sonra burayı şaşırt sistemi, yani 1, 1, 2, 2, 3, 3 satıyorken mesela bir ara şöyle olsun. 5, 6, 4, 5, 6, işte 7. Sistem şaşırdı. Hep fazla satmaya başladım dikkat ederseniz. Sonra bir daha 7, 7. 3 tane 7. Mesela bu bir yöntem. 1, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7. Daha farklı da yapabilirsiniz. 2'den başlatırsınız. 3 tane 2 gidersiniz. Sonra 3, 4, bir daha 4, 5, 6, 7, 7, 8. Yani burada yine ritmik bir şekilde dağıttığınız giveaway ürün sayısı adetini sürekli değiştirebilirsiniz. Bu yöntemi uyguladığınızda en kritik olan şey şu arkadaşlar.
Anlık karar verebiliyor olmak. Yani aslında bizi burada bu işte deneyimli olduğumuz için söylüyorum. Çok fazla üründe, çok fazla kategoride bu işleri çok fazla yaptığımız için yani hemen hemen her kategoride, hemen hemen her anahtar kelimede lansman yaptık ekip olarak. Çünkü birçok firmayla çalışıyoruz. Hem onların ürünü hem de kendi ürünlerimizi üst üste koyduğumuz zaman birçok anahtar kelimede lansman yaptığımızı söyleyebilirim. Belki binlercesi, çok fazla. Dolayısıyla bizim mesela bir deneyimimiz oluştu artık. Biz şunu diyebiliyoruz. Mesela 5. günde, yani şu 4. ürün dağıtılırken 5. günde bir dur. Bir dur, bir bak. Mesela şu anahtar kelimede kaçıncı sayfaya geldin? Belki de ben bu anahtar kelimede 5. günde ilk sayfaya geldim. O zaman ben gidip de niye 6. günde 5 tane dağıtayım ki? Tekrar başa dönerim. Yine bir tane dağıtabilirim. 2 tane dağıtabilirim. Maliyetlerimi düşürmek açısından. O yüzden buradaki giveaway planları, yani burada yapacağınız ürün dağıtım sayıları tamamen sizin deneyiminize göre, tamamen sizin buradaki hislerinize, daha doğrusu bunu sezmek önemli. Sezilerinize güvenmeniz gerekiyor. Sezilerinize göre karar vermeniz gerekiyor. Eğer sıralamada yükseleceğinize inanıyorsanız bir sonraki giveaway hamleniz mesela daha düşük olur. Nasıl olsa yükseleceğim. Yani bir daha çok ürün dağıtmama gerek yok. Ya da çok yavaş yükseliyorsanız, atıyorum 4. günde 4 tane ürün dağıtacaksınız ya, hemen 5. günde 5 tane dağıtmazsınız da bir hamleyle 10 tane dağıtırsınız. Öbür gün 11 tane, sonra bir daha 11, sonra bir daha 11 belki, sonra 13, 12, yani daha yüksek sayılara belki gaza basarsınız. Yani yolun ortasındayken hemen taktik değiştirirsiniz. Mesela bu hamleler size, inanın bana, kısa vadede para kazandırır, satış yaptırır. Çünkü siz ilk sayfaya geliyorsunuz. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Bu da çok önemli. Bir ürünü ilk sayfaya koyduğunuz zaman, yani ilk sayfaya çıkarttığınız zaman hemen çok büyük satışlar bekleyemezsiniz. Yani burada beklentiniz şu yönde olacak. Ben müşteri yorumu aldıktan sonra en ön sayfaya çıkarsam ancak yüksek satış yaparım. Bu görüş hep kafanızın içinde olmalı. Ve Early Reviewer programa katılmanız gerekiyor. Advertising bölümünde Amazon satıcı panelinde görürsünüz. Ona katılın. Kimseden yorum satın almayın, kimseden yorum istemeyin. Bu şekilde ilerlediğiniz zaman daha sağlıklı ve daha iyi yorumlar alabilirsiniz. Daha organik olur tüm yorumlarınız. Olumlu yorum aldığınız zaman giveaway'lerinizi devam ettirdiğinizde, ki ben giveaway'leri 3 ay hatta 4 ay hiç kesilmesinden yana değilim. Hiçbir zaman kesilmesin. Hep devam etsin. 3-4 ay agresif olsun. 3-4 ay sonra yorumlarınızı aldınız. Bir listede 30-40 tane yorum aldınız. İlk sayfaya bu anahtar kelimelerde geldiniz. Hatta başka anahtar kelimeler buldunuz. Cebinize koya koya artık o 3-4 aylık süreci maksimumda geçirdiniz. Ne oldu? Organik satışlarınız artmaya başlayacak. Kar etmeye başlayacaksınız. Para kazanmaya başlayacaksınız. Bu noktadan sonra bir sonraki kelimelere geçiş yaparsınız. Daha rekabetçi, daha büyük kelimelere, işte yüz binlerce insanın arattırdığı anahtar kelimelere geçiş yaparsınız. Ve satışlarınızı bu şekilde katlaya katlaya, ürününüz de güzelse artırırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bir sonraki son bir videomuz daha olacak, bir bölümümüz daha olacak. O bölümümüzde tamamen Amazon üzerinden ürün araştırmaya ayıracağım. O videodan sonra da artık bu FBA serimiz, yani 2021'in tatil dönemine özel hazırladığım bu seri sonuna gelmiş olacağız. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.